Direkt şu araya gireceğim. Bir silah verirse çok çok tatlı şeyler olacak. Aynen şey, Süpermen'sin sen kanka, yumruk uçarak gidiyor böyle. Keskin nişancı verdi. Acaba değiştirsem çekiççi dayı verir mi? Aklımdaki büyük soru o. Deneyelim. Yumrukçu vermesin bari, taramalı versin. Hadi bir çekiççi dayı. Yumrukçu geldi. Karşımda da bir çekiççi var abi. Yedik nani. Çekiççi dayı, çekiççi dayı. Çekiççi dayı. Oğlum ben gidiyorum küstüm. Adam Spiderman sanki bana ağ atıyor. Oğlum ocağını ben almıştım ama. Ferdi kaçarken. Ya Apo sen nereden geldin? Ferdi kaçıyor. Ferdi'nin canı yok. Yok yok. Derere. Karakter bozuk. Vallahi bozuk. Şuna bak. <laughs> Pablo sen ne arıyorsun? Bu da sabit kaldı. Pablo yaşıyor mu? Aa, iki tane çekiççi var. Yiyin birbirinize ha. Ben de sandığı açarım. <laughs> Sıcı.
Ben gidiyorum. Kardeşim diğer arkadaşla savaşır mısın? Ben yokum, gittim küstüm. Arkamdan geleceksin yani. Gel. Nereye X Umut?
Coming at ya.
<laughs> Vurdum ki de canım bitti. Şuradan paraları alayım, ondan sonra diğer tarafa kaçacağım aga. Şunu aldım mı? Okey, canım dolar. Kardeşim sen niye orada beni adamlarla fightlaşırken donduruyorsun? Ayıp değil mi? Aha biri geldi. Baltazar mı yazıyor orada?
Coming at
Bu Baltazar sanki bizim chatten birisiydi. Alan dışına mı attı gene beni ya? Ee, Ferdi'ye araba lazım. Önde gözükmüyor da arkada garanti var, onu biliyorum, ona gideceğim. Şimdi bir A V M'miz var abi. Ee, de geri kalan var mı yok mu bilmiyorum. Hadi bir de kaskı alak şimdiden. Geri kalan da elimde ne var ona göre halledeceğim. Şurada motor var. Chat. Yürümektense bari motorla gidelim de. Hayrını görek. yüz yirmi lira var değil mi? Bir de şunu alayım. Can gelsin sürekli. Okey, şuradan da para buldum. Oğlum ne şanslı insanım. Şimdi aga bizde kit yokmuş chat. Bunu öğrendik. Ee, M dört de yokmuş, şaşırdık mı? Hayır. M dördümüzü de alalım. Ondan sonra kit alayım. iki tane. üç alalım. üç de bundan. Bir de kalkan. Para bitti. Hayır, bir de anlamadığım olay şu chat. Neden iki x yani? iki x koyacağın M dördün yanında bir üç x koysam bence çok faydalı olabilirdi. Yeah, ben öyle düşünüyorum bir tık. Okey, lootumuz güzel. Şimdi bir kerelik boost'umu fullleyeceğim. Ee, yoksa sıkıntı yaşayacağız. Şu motoru alayım, oynayalım.
Hayır ya. Umut, bir şey diyeceğim. Manyak mısın? Oğlum havada ölmek için bu kadar da meraklı olmasın yani. Agam burası ne kadar kapalı bir yermiş. Değil mi chat? Şurada bir kamuflajlı var. Agam ortam çok açık ya.
Vallahi bayağı açık chat. Şu arkamdan gelecek olan kamuflajı halledebilirsem olur. Ama şu an yerimi belli etmemek daha iyi gibi. Böyle bir altı yedi saniye daha. E Groza yargı. Yapar mısın be araba, kırma beni. Ay.
Biri sol, biri sağ. Ne yapacağım? Tertemiz. On leş. Win. otuz yedi verdi.
Back. Or will you fucking fight back?